Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceleyelim. Paşabahçe marka on iki parça çay takımı bekliyoruz arkadaşlar. yirmi beş lira fiyatı. Lav marka üçlü sunum bardağı da gelebilir. altı lira fiyatı. Lav marka üçlü meşrubat bardakları da bekliyoruz arkadaşlar. on lira set fiyatı. Kütahya porselenden ikili porselen kupalar bekliyoruz arkadaşlar. Farklı desen seçenekleri de var. on yedi lira fiyatı. Bonera markasıyla ocaküstü döküm tost makinesi bekliyoruz. kırk lira fiyatı. Bellis marka altın yaldızlı tatlı tabakları bekliyoruz arkadaşlar. yirmi altı santim ölçüsünde bu tabaklar. Çok güzel desenleri var. yirmi lira fiyatı. Beta T marka demlik poşet çay üç yüz elli adet ekonomik paket. Yanında da cam demlik hediyeli arkadaşlar. altmış lira fiyatı. Chefs marka yirmi santim ölçüsünde sahanda gelebilir. yirmi iki buçuk lira fiyatı. Kapaklı kavanozlarda bekliyoruz arkadaşlar. iki bin C C ölçüsünde on üç lira fiyatı. on yedi litrelik çok amaçlı kutularda bekliyoruz. on altı lira adet fiyatları. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. İkili kompakt saklama kapları da gelebilir. İki farklı renk seçeneği var. on lira set fiyatı. Kapaklı desenli saklama kapları da bekliyoruz arkadaşlar. Çilek, karpuz, ananas üç farklı desen var. üç buçuk lira adet fiyatları. Fakir marka ipli doğrayıcı da gelebilir. beş yüz mililitre hacminde altmış lira fiyatı. Bonera marka kulplu balık tepsisi bekliyoruz arkadaşlar. Granit efektli çok kullanışlı bir ürün. yetmiş lira fiyatı. Bonera marka sekiz parça tencere seti de bekliyoruz arkadaşlar. üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten yapılmış. yirmi altı santim ölçüsünde karnıyarık tenceresi, on altı, yirmi, yirmi dört santim ölçüsünde üç tane derin tenceresi var. Cam kapaklı ürünler iki yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Süzgeçli kesim tahtası da gelebilir. altı lira fiyatı. Melamin mama tabakları da bekliyoruz arkadaşlar. Farklı desenleri var. on üç lira adet fiyatı. Perilla'dan mini ütü masası da gelebilir. otuz lira fiyatı. Kristal büyük kayık tabak çeşitleri de bekliyoruz arkadaşlar. beş farklı renk seçeneği var. beş lira adet fiyatı. Paşabahçe'den yuvarlak borcam tepsi bekliyoruz. yirmi beş lira fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hisar marka çelik çaydanlık da bekliyoruz. Çok güzel kaliteli bir ürün. Üst demliği bir litre, alt suluğu iki litre ölçüsünde yüz yirmi dokuz lira fiyatı.
Güral Porselen'den elli yedi parça yemek takımı bekliyoruz. Çok şık, çok zarif, çeyizlik bir ürün arkadaşlar. Ürün içeriğine videoyu durdurarak bakabilirsiniz. dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Oppo marka A beş iki bin yirmi cep telefonu gelebilir. altı buçuk inç ekranı, Android dokuz nokta sıfır işletim sistemi var. üç gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafızası var. beş bin miliamper pil gücü, iki yıl garantili ürün arkadaşlar. iki bin iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Chef's marka sütlükte bekliyoruz. on dört santim ölçüsünde olan bu ürünün yirmi lira fiyatı. Polo Smart marka Twist kulaklıkta bekliyoruz arkadaşlar. yüz dokuz lira fiyatı. Digisu marka otuz iki inç uydu alıcılı T V, iki adet H D M I girişi, bir adet U S B girişi var. on iki watt ses çıkış gücü var. iki yılda garantili ürün, dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatı. sekiz bölmeli çift kapaklı dolapta gelebilir. yüz doksan dokuz lira fiyatı. dört raflı sebzelik de bekliyoruz. Sürgülü plastik çekmeceleri ve tekerlekleri var bu ürünün. seksen lira fiyatı. Kiwi marka cam cezve. Yorumlarda sizden istek alan bir ürün arkadaşlar. dört yüz mililitre hacminde, altı fincan kapasiteli, sekiz yüz watt gücünde, iki yılda garantisi var. yüz lira fiyatı. Fakir marka Atria elektrik süpürgesi de bekliyoruz. bir buçuk litre toz haznesi, beş metre güç kablosu var. iki yıl garantili ürün, beş yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Fakir marka Vienta blender seti de gelebilir. bin yedi yüz watt gücünde bin beş yüz mililitre kapasiteli mutfak robotu arkadaşlar. iki yılda garantisi var. iki yüz elli dokuz lira fiyatı. Sırada çok kullanışlı çok güzel bir ürün var. Ölçülü silikon hamur matı da gelebilir. Hamurlarınızı bu mat üzerinde açabilirsiniz. yirmi beş lira fiyatı. North Pacific'ten uzun fermuarlı erkek polarları bekliyoruz. Farklı renk ve beden seçenekleri var. kırk beş lira adet fiyatı. Çocuklar için külotlu çorap bir ile yedi yaş arası on lira adet fiyatı. North Pacific marka uzun fermuarlı kadın polarları da var. Farklı renk seçenekleri ve farklı bedenleri de var arkadaşlar. kırk beş lira fiyatı. North Pacific'ten uzun fermuarlı çocuk polarları da gelebilir. yedi ile on iki yaş arası ölçülerde otuz üç lira fiyatı. İkili hediye kutulu simli kadın çorapları bekliyoruz. on iki lira adet fiyatları.
dört bölmeli ahşap takı düzenleyici de gelebilir. yirmi yedi buçuk lira fiyatı. Işıltılı el portföy çantaları da gelebilir. Çok güzel üç farklı çanta var. kırk lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Arkadaşlar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yorumlarda en çok istediğiniz ürünleri de videolarımızda yayınlıyoruz. Gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Sırada arkadaşlar takı standı var. Farklı renk seçenekleri de var bu standın. otuz sekiz lira fiyatı. Diğer bir ürünümüz arkadaşlar Kumtel marka konvektör ısıtıcı iki bin watt gücünde, iki yılda garantisi var. yüz otuz dokuz lira fiyatı. İkili mutfak yer setleri de bekliyoruz arkadaşlar. Çok güzel ürünler, üç farklı çeşit var. Kaydırmaz taban, makinede yıkanabilme özelliği var. yirmi lira adet fiyatı. Sırada çok güzel bir set var arkadaşlar. Mutfak önlüğü, tutaç ve eldiven seti. dört farklı seçenek var. on beş lira set fiyatı. Casilda Home marka çift kişilik desenli yorganda bekliyoruz. yüz doksan beşe iki yüz on beş santim ölçüsünde yetmiş lira fiyatı. Yine arkadaşlar Casilda Home'dan çift kişilik kapitoneli yatak örtüsü de bekliyoruz. iki yüze iki yüz yirmi santim ölçüsünde, kenarları biyeli, seksen lira fiyatı. Lüks kapitone yastıklarda bekliyoruz arkadaşlar. elliye yetmiş santim ölçüsünde otuz lira fiyatı. Düş yeri kitap evinden Şekşek'in maceraları hikaye kitapları da gelebilir. dört farklı kitap var. üç buçuk lira adet fiyatı. İnkılap yayınlarından Sıra Dışı Durumlar serisi hikaye kitapları da bekliyoruz arkadaşlar. beş farklı kitap var. dört lira adet fiyatı. Minik çok güzel inşaat araçları oyuncaklar da bekliyoruz arkadaşlar. on lira adet fiyatı. Disney Frozen karakterleri mini figürler bekliyoruz. otuz lira fiyatı. Dede Oyuncak'tan geçmeli parçalar oyuncakları bekliyoruz. elli lira adet fiyatı. Piccolo Mondi'den aksesuarlı oyuncak bebek de gelebilir. Farklı çeşitleri de var bu bebeğin. elli lira fiyatı. Ve videomuzun son ürününe geldik. Çocuklar için Pilsan marka Pars akülü A T V bekliyoruz. Maksimum otuz beş kilogram kapasiteli, altı volt aküyle çalışıyor. İleri geri gidebiliyor arkadaşlar bu A T V. Ayak gazdan çekildiğinde otomatik fren yapma özelliği var. üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.